Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Horazgil. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü RAL kodumuz 3020 bayrak kırmızı arkadaşlar. Boyayacağımız malzemeler tamirci calaskalı. Onların videosunu yapacağız. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyaya başladık. Şu şekilde. Bu boyanmış ama pişmemiş hali arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu da boyanıyor. Bunlar iki renk arkadaşlar. 3020 bayrak kırmızı, 9005 siyah. Kafa kısmı siyah, gövde kısmı kırmızı. Genelde sanayi takımları kırmızı ve mavi. Bu şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Kırmızıları boyadık ve fırınımıza yerleştirdik arkadaşlar. Ve şu an calaskalın ikinci parçalarını boyuyoruz. RAL kodu 9005. Bu kafa kısımlarını boyayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an ustamız da yine aynı şekilde siyah. Şöyle bir gösterelim biraz usta. Siyah boyayı kazana koyuyor arkadaşlar. Koyma işlemini gerçekleştirdikten sonra malzemelerimizi boyamaya başlayacağız. Ve bunları da yerleştirdikten sonra tarhana makinesi boyayacağız arkadaşlar yanına. Ve bu kafa kısımlarını da siyaha boyuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Boya üzerine ne varsa İsmail Horazgil YouTube kanalından bulabilirsiniz arkadaşlar. Bütün RAL kodlarını videolayıp YouTube kanalıma yüklüyorum. Hayatımızı sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Günlük yaptığımız işleri.
Evet, calaskallarımızın kafa kısmını da boyadık arkadaşlar ve fırınımıza yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızıları yerleştirdik ve şu an siyahları da yerleştiriyoruz. Ve arkasından yanına tarhana makinesi atacağız. Onu da yerleştirdikten sonra fırınımız doluyor ve yakıp pişireceğiz arkadaşlar. Calaskallarımızı fırına yerleştirdik arkadaşlar. Şu an tarhana makinesini ateşle temizleyeceğiz ve arkasından boyaya başlayacağız. Ateşle temizleme işlemimiz de tamam. Ve şu an birazdan boyaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Boyamız bu. RAL kodu 9007. Boyayacağımız malzeme tarhana makinesi arkadaşlar. Şu an kazanımıza koyuyoruz boyamızı. Böyle boyayı da bir çekelim arkadaşlar. Aynı bu şekilde kapağını da kapatalım ve boyamıza başlayalım arkadaşlar. Malzememiz boyanmaya başlıyor arkadaşlar. RAL kodu 9007 metalik. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da boyadıktan sonra fırınımızı yakacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz çıktı arkadaşlar. Tamirci kirkosu, diğer adıyla calaskal. Şöyle yakından bir boyamıza bakalım. Çok güzel olmuş. Ve bunlar da diğer parçaları. Şöyle onları da göstereyim. Şöyle uzaktan. Calaskal iki renkten oluşuyor arkadaşlar. Siyah ve kırmızı. Şöyle. RAL kodu 3020. Ve bu da arkadaşlar tarhana makinesi. Mimari bir renge boyamıştık. Şöyle cam gibi çıkmış. Bir öbür tarafından çekeyim.
Şöyle boyanın üzerinde kendimizi görüyoruz. Bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarla arkadaşlar.